Merhaba arkadaşlar, ben Meneşen. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Poyraz?
Biz oynuyoruz.
Minecraft. Arkadaşlar biz daha önce oynuyorduk. Bir tane Survivor'da bir tane oynamıştım. Lan kaç tane var?
En son abisi de beni trolledi arkadaşlar.
Evet. Çok doğru.
Ya. Ama onu söylemek istedim.
Evet, evet. Arkadaşlar size bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Görüyorsunuz şu anda var. TNT patlatacağım ve yaratıcı modundayım. Poyraz şu anda hayatta kalma modunda. Evet, devam edelim. Şimdi
Mama.
ve Poyraz ölmedi. Arkadaşlar Poyraz ölmedi. Hadi canım. İlginç. Şöyle kartopunu atalım. Örsü atalım. Şöyle süt kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Tamamdır. Poyraz şu anda ne yaptığını çok fena şaşırmış durumda.
Aa, bu kartopu.
Evet, Poyraz oldu. Şimdi Poyraz hiç olaydan hiç haberi yok. Sakin sakin evinde uyuyor. Poyraz uyuyor musun sen?
Uyuyor.
Tamam, ben de uyuyacağım, bekle. Ben de bir tane yatak bulayım, uyuyacağım. Nerede var yatak? Bekle, ben bir tane buldum, sen uyumaya devam et. Lan yatak yok. He bekle, ben bir tane karebi gördüm, onda vardır yatak. Ha var, tamam, sen uyumaya devam et.
Ben uyuyor.
Bir dakika Poyraz, gelsene yanıma. Bir dakika.
Sabah olur.
Olmamış olmamış, gel be. Poyraz sen şuraya yatağa yat, ben bu yatağa yatayım.
Ben yattım.
Evet arkadaşlar. Bu arada ben yokum. Fark ettin mi?
Efendim?
Lan uyusana.
Var mı ya?
Arkadaşım. Bak evi patlatırım, uyu. Evet, sabah oldu. Çekil. Çekil. Evet, ben gidiyorum. Görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar. Poyraz beni görmüyor, görmez. Şunu bakın şimdi. Görmüyor, TNT koyacağım. Şöyle TNT'yi koyacağım.
Poyraz orada kartopu var. Bir sürü.
Aa, kafa da var.
Bu kafayla kafayı yemiş. Evet. Şimdi hemen TNT'yi evine girsin. Poyraz evinde. Şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anam. Poyraz şu anda benim olmadığımı düşünüyor. Arkadaşlar baloncuklarımı da hiç fark etmiyor. Evet arkadaşlar, Poyraz neredesin? Poyraz neredesin? Benim yanında patlatıyorum. Oha! Burası paramparça oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın. Biz video harici de oynadığımız için biz bu köyü bulmuştuk normalde. Biz normalde Survivor'daydık. Biz başka dünya kurduk. Bu dünyada oynuyoruz da.
Çünkü yani yemek istedim oynuyor.
Neredesin?
Ben o buzları kırıyorum.
Bulutlar mı?
Buzlar, evet. Buzlar.
Arkadaşlar ben bir Poyraz'ın yanına ışınlanayım. Bu arada bir like gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. O videoya da gerçekten ilk videomda görür görmez bir like gelmesi beni çok gururlandırdı. İlk videomdu da. O yüzden arkadaşlar teşekkür ediyorum. Devam etmenizi de istiyorum ama bakalım istediğiniz olacak mı? Bir dakika, Poyraz buraya sıkışmış. Büyü masasını alayım. Arkadaşlar neden sıkışmış lan? Sıkışmış mı? Lan! Yok oldu. Hız iksiri mi içtin lan? Bir dakika, ben de hız iksiri alayım. Hız iksiri.
Yok muyum?
Evet.
Yok muyum?
Rahat iksiri.
Ben yokum.
Bunu da kullanırız.
Yetişmedim mi? Poyraz. Yarış yapalım mı? Arabasız. Hadi bu buzdan dümdüz gideceğiz. Hadi 1 2 3 başla. Ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım Poyraz. Aa, ben daha hızlıyım. Lan yemek yiyor salak. Ben seni bir öldüreyim abi.
O zaman sıkıyorum.
Tamam çıkma çıkma. Gel gel. Tamam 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 çıkma. Gir. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Poyraz'ı trolledik arkadaşlar. Ben hız iksiri içmiştim. Böyle şeyler yaptım. O yüzden ben seni yendim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.